Evet arkadaşlar, bugün Mehmet Pro kanalında uzun bir aradan sonra yeni bir video çekiyoruz. Benim 2-3 yıl önceki videomu izleyenler abimi bilir. Abimin sesini duymak istiyorsanız şimdi duyabilir.
Merhaba arkadaşlar, bugün Mehmet Amber kostümü alacakmış.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Şimdi isterseniz hemen şey yapalım. Arkadaşlar, size ilk bir kostümü göstereyim. Bu kostüm yeni güncelleme gelecek biliyorsunuz. Sarı, dün de Brawl Talk'ta gösterirdi. Bu kostüm şey olacak. Efsanevi kostüm olacak. Hemen durumunuz varsa alın arkadaşlar. Bugün ben alacağım. İlk bir kostümün ateşlerine falan bakalım istiyorsanız. Arkadaşlar, kostüm böyle ateş ediyor. Ultisine bakalım hemen arkadaşlar. Arkadaşlar, ultisi çok güzel bu kostümün. Arkadaşlar, bir de bakın, birini öldürünce ne çıkıyor. Evet arkadaşlar, kostüm güzel bence. Ben çok beğendim. Şimdi alıyoruz kostümü arkadaşlar. Ve satın almayı onayla diyoruz. Kostümümüz geliyor. Buz kraliçesi Amber. Kasvetli kış masallarından geliyor arkadaşlar. Şimdi animasyonu da çok güzel bence. Şimdi hadi başlayalım arkadaşlar. Çift hesaplaşmada. Abim demek seçmiş arkadaşlar. Arkadaşlar, başladı. İkimizin karakterleri de çok yüksek kupa. Arkadaşlar abim bir saniyenin oyuna çıkmak zorunda.
İnternetim çekmiyor.
Evet arkadaşlar, interneti çekmiyor.
Arkadaşlar Piper geliyor.
Ben neredeyim?
<laughs> Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar Spike çıktı. Spike öldü arkadaşlar. Başkası ateş etti oradan. Yükü alarım. Ama Angelo var. Arkadaşlar biz yükü artık kaçıyoruz. Abim dislike attı arkadaşlar. Şurada bir Bo'nun totemi var. Yani şeyi var arkadaşlar.
İçinden Leon çıktı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videoya bu kostümün hatırına 10 like gelsin arkadaşlar.
Abim öldü.
Evet arkadaşlar, abim öldü, ben de öldüm.
Ah 9 eksi 7.
Arkadaşlar eksi 6 yedim, 494 orada Amber. Arkadaşlar abim Edgar seçti.
Gittim eksim 9 kupa düştü.
Arkadaşlar abim de onu 750 kupaya katıyordu. Arkadaşlar öleceğim. Abim geldi arkadan. Arkadaşlar abim de benim gibi Edgar'ı çok iyi oynuyor.
Ben öğrettim onu oynamasını.
Arkadaşlar siz bakmayın ona. Ben oyuna geldiği günün 3. günü 500 kupa yaptım. O benden sonra yaptı. Arkadaşlar ölmemiş. Arkadaşlar internet gitti.
Mükemmel.
Arkadaşlar ve ama yine de öldürdük. Dislike atarım arkadaşlar. Adamlar şu anda bize çok sinirlidirler büyük ihtimalle. Tekrar oynaya basarım abi. Arkadaşlar. Ya ben bu kostümü sırf sizin için aldım. Ne olur abone olun ve like atın ya, ne olur. Arkadaşlar. Şimdi sütü var orada bir tane. Colette ateş ediyor oradan. Arkadaşlar yeni karakterleri beğendiniz mi yeni Brawl Talk'taki?
Arkadaşlar abim gitti.
El Fatiha.
Ölmedi ama. Abi onları al. Neyse. Arkadaşlar ben öldüm. Ölmedim, adamı öldürdüm. Arkadaşlar kaçıyorum ben, abimi bekleyeceğim. Abi ultim var mıydı?
Allah bilir.
<laughs> Arkadaşlar Dynamike bende. Ölmedi, 194 canı. Neyse arkadaşlar ikinci olduk. Arkadaşlar bir de savaş topunda deneyelim kostümü. Arkadaşlar bu arada tuttuğunuz takımlar ne, yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar şu oyunda en gıcık kaptığım karşı rakipte olunca hangi karakterler söyleyeyim mi? Bu Mico, Edgar, Fang. O karakter çok kötü. Yani çok iyiler, çok güçlüler.
Hı.
Arkadaşlar yedik büyük ihtimalle golü. Arkadaşlar Poco çıkmış ya yanımıza.
Çıka çıka bu mu çıktı yani?
Evet.
Şansını seveyim.
Arkadaşlar ben yardırıyorum gidiyorum.
Bayağı yardırıyorsun ya. Anlatamam Mehmet. İki tane adam öldüremediniz.
Arkadaşlar.
Sizin yapacağınız şey.
Abi yanında Poco var. Arkadaşlar.
Yedik golü.
Evet. Yedik.
Aa.
Ana abim hepsini öldürdü de yedik golü. Arkadaşlar bu arada kanala başka oyun videosu da gelsin mi? Yoksa hep Brawl Stars mı çekelim? Yazabilirsiniz bunu da. Arkadaşlar kostüm nasıl ya? Ben çok beğendim. Arkadaşlar şu anda destansı bu kostüm. Efsanevi kostüm olduğunda şey olacak bu arada arkadaşlar. Mücevherle de aranamayacak.
Arkadaşlar, abim hangi karakteri seçeceğini şaşırdı.
Aynen aynen. Kapak animasyonu. <laughs>
Arkadaşlar, abim Bibi'yi çok iyi oynuyor.
Bir yer hızlı gidiyor.
Arkadaşlar ben öldüm.
Mehmet tarih oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, yoruma yazın, abimle videolar gelsin mi yoksa ben tek mi çekeyim?
Evet anneciğim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bak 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 şimdi balonum ne tarafa doğru gitsin, ne tarafa gitsin.
Abi bence adam gelince kullanalım.
Mantıklı. Ya hak.
Abi Edgar geliyor.
Mehtap.
<laughs> Abim öldü kesin arkadaşlar. Ama Bibi bir vuruyor, adam ölüyor.
El Fatiha.
Arkadaşlar. Arkadaş havada öldürdü adam. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz.